Merhaba herkese, herkese merhaba. Quick and safe Karaca kutu açılışını yapıyoruz sizinle beraber. Çok şık bir kutusu var. Şöyle biraz göstermek istiyorum. Çok merak ettiğim bir kargoydu. Onun için ben de çok heyecanlıyım. Bismillah diyeyim. İşte ilk çıkan şey cam kapağı. Biliyorsunuz hem düdüklü kapağı hem cam kapağı geliyor. Bu böyle dursun. Açıyoruz. Şöyle bir göstereyim içine. Hı hı. Garanti belgesi, kullanım kılavuzu. Onu da şöyle koyalım. Burada da düdüklü kapağı var sanırım. Onu da şöyle açalım. Bir saniye. Çok güzel pat pata sarılmış. Ayrı bir poşeti var. Düdüklü kapağı. İçinde lastiği var. Şunları da şöyle koyayım şimdilik. Ve evet, dört litrelik tenceresi. Ağır bir tencere. Of, çok kaliteli bir tencere. Böyle. Bayağı kalın bir çelik. Özellikle tabanı çok kalın. dört litrelik olan bu. Çok şey, kapağını takmayı merak ediyordum. Beraber bir takalım. Şöyle koydum. Tam oturmadı şu an. Nasıl takılıyor bu kapak? Bilemiyorum. Bunu tam öğrenince takayım. Şöyle geliyoruz. Burada da herhalde evet, yedi litrelik tenceresi var. Şöyle göstereyim. Çok ağır, yani tabanı falan çok kalın bir tencere. Yani öyle hafif bir tencere değil. Şöyle iki ve yedi litresini yan yana göstereyim.
Evet. Cam kapağını takayım o zaman şimdilik. Şöyle cam kapağını ve bunu. Uyumlu, gayet uyumlu. Bir yorumda sanki sallanıyor diye uyumlu okumuştum ama çok öyle bir şey yok bence. Oturan bir kapak. Şöyle göstereyim. Gayet oturan bir kapak. Hiç oynamıyor bakın. De buraya takalım. Tam taktığımızdan emin olalım. Hı hı. Bakın bu da hiç oynamıyor salladığım halde. Şimdi düdüklü kapağını çok merak ediyorum. Çünkü takamadım. Hadi bir deneyelim bakalım.
Anne! Anne benim gazete, benim gazete kıyafetim ne zaman gelecek?
Ah pardon. Şöyle.
Ben seni buldum.
Şöyle takacağım sanırım.
Ben sipariş etmedim ki ben.
Bebeğim seninki daha gelmedi.
Yoksa ben, ben yoksa benimki sipariş ettim anneme. Yoksa sipariş etmedik bir şey. Anne ben de istiyorum.
Yapamadım. Heh, sanırım şimdi olacak. Evet. Evet oldu.
Sadece maskeye bakabilirsin.
Hı hı.
Bu benim telefon süper maske.
Takabildim nihayet. Şurada bir beyazlık var. Bu beyazlık neden?
Hayır.
Hoşlanmadım bu beyazlıktan ama bir leke gibi bir şey olabilir.
Bana
Çıkıyor galiba.
ya sen bana işte zaten.
Böyle. Bir de açmasını göstereyim. Şöyle basıyorum buradaki düğmeye ve itiyorum.
Etmeyeceğim mi?
Bunu nasıl çekeceğim?
Etmeyeceğim bunu.
Şuradan çekeyim.
Oyun oynayacağım.
Basıyorum ve itiyorum. Kötü bir çekim oluyor. Yani tam gösteremiyorum ama bu şekilde.
Poşetimi zaten vermem. Ne?
Tekrar takalım beraber.
Süper ayakkabılarımı zaten vermem.
Şöyle. Tık diye bir ses geliyor. Kilitleniyor.
Çok yumuşak.
Burada da böyle kademeleri var.
Ve süper.
Onu da göstereyim. Şöyle şunu çıkarıp. Evet.
Paten, paten, çok güzel.
Program bir, program iki, et programı, sebze programı.
Evet. Ama orada benim altında
Böyle. Son olarak böyle gelen her şeyi dört litrelik, yedi litrelik kullanım kılavuzu ve garanti belgesi. İyi günlerde kullanalım. Alan herkes hayrını görsün inşallah. Yemek denemelerimi de size sonra atacağım.